Birazdan devam ederiz ama telefon attığımızda Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek var. Sayın Böcek, geçmiş olsun. Gerçekten korkunç bir e, manzara e, ekranlara yansıyor Manavgat'tan. E, daha önce yaşanmamış bir e, felaket. E, sizdeki bilgileri de almak isteriz.
Evet, e, öncelikle iyi yayınlar diliyorum Antalya'dan saygılar. Şimdi tabii ki Antalya'mızın e, güzel ilçelerinden birisi Manavgat'ta bu dört ayrı bölgede e, çıkmış olması düşündürücüdür. Çok üzücü tabii ki. Ancak e, biz ormanın on dokuz helikopteriyle onların da e, söndürme e, çalışmaları devam ediyor. Bir taraftan da Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak bütün itfaiye ekibimiz, arazözlerimiz hepsi burada. Bazı kurum kuruluşların, ilçe belediyelerimizin destekleriyle e, bütün dört mahallede e, vatandaşlarımız tahliye anlamında evlerinden e, alınıyor. E, bu arada Allah'a şükür can kaybı yok ama dumandan etkilenen vatandaşlarımız var. Onlara da e, tabii ki ambulanslarla hastanelere onlar taşınıyor bir taraftan. İnşallah, ama burada dezavantaj e, Poyraz olması. Poyraz'ın da etkisiyle çam kozalakları yüz yüz elli metre atıyor. O yangını biraz söndürmemizi geciktiriyor. İnşallah kısa zamanda kontrol altına alınacaktır diye ümit ediyorum.
Sayın Böcek, dört noktada birden başlaması yangının düşündürücüdür demiştiniz. Bir şüphe mi söz konusu burada?
Evet efendim. E, tabii ki bunu mutlaka yani güvenlik güçlerimiz, emniyetimiz onu araştırıyor ama şimdiki derdimiz can kaybı olmadan e, nasıl yangını söndürebiliriz de çalışıyoruz. O da akşam sabah nedir, nedeni nedir onlar da e, açığa yani çıkarılacaktır.
Manavgat çevresindeki köylere ilişkin bir bilgi var mı elinizde? Daha önce e, Sayın Kaymakam'la bir bağlantı yapmıştık. E, mahsur kalanlar var e, köylerde demişti. E, bu yönde bir bilgi size ulaştı mı?
Yok, bana ulaşmadı ancak şöyle, e, tabii ki burası Manavgat. Yani Antalya gibi işte bir tarafı deniz, e, sahil, e, turizm, bir tarafı da e, tarımla e, kırsal anlamdaki mahallelerim. O anlamda yani dört mahallemiz zaten o yangın bölgesinde e, bahsettiğim yerlerdir. Orada da insanlarımız e, evlerinden tahliye edilmekte. E, herhangi bir sıkıntı şu anda görülmüyor. Yani can kaybı olmadığına dua ediyoruz, şükrediyoruz. İnşallah kısa zamanda bu yangın söndürülecektir diye ümit ediyoruz.
Görüntüleri de ekrana geliyor. Sahil kenarında, e, plajlarda şezlonglar boş. Tabii turistik tesisler de var o bölgede. E, o tesislere dair bir bilgi var mı efendim?
Tabii ki, tabii ki. Yani e, tesislerle ilgili herhangi bir sıkıntı yok. Yani sahil tarafında bir sıkıntı yok.
Sahile yana inmedi yangın, şehir merkezine doğru anladığım kadarıyla, öyle mi?
Evet, şehir merkezine yakın yerdeki mahallelerimiz zaten.
Peki kaç kişi tahliye edildi? Bir sayı vermek mümkün müdür Sayın Başkan?
Yok, sayıyı yanlış bir bilgi vermek istemem. Tam sayıyı yani biraz iki üç saat içerisinde verebiliriz. Şimdi sayı söylememiz yanlış olur. Net olmaz çünkü.
Yaralı ya da can kaybı?
Yok, yaralı anlamında değil, e, bu dumandan yangın e, o yüzden etkilenen vatandaşlarımız var. Yani yaralı diyemem, yani onu bilmiyorum. Hani panik içerisinde olup da böyle bir yaralı varsa onu herhalde Kaymakam Bey açıklamış. Ben onu, o bilgi bende yok.
Peki şimdi bölgede bir felaket yaşanıyor. Bununla ilgili bir hazırlığı var mı Büyükşehir Belediyesi'nin oradaki vatandaşlara yönelik?
Tabii şu anda e, yolda bütün e, aşevi var bizim. Orada insanlarımıza en azından neler yapılabilir, nerede kalırlar, çadırlarımız, şeylerimiz de onlar geliyor ekiplerimiz. Biz zaten buradayız. İtfaiye Daire Başkanım, çalışma arkadaşlarım buradayız. Zaten az sonra da Ulu Alan bölgesine e, Orman Bakanımız inecek. Onunla da birlikte kriz masası var zaten burada.
Sayın Başkan,
Sayın Valimiz burada. Belediye Başkanımız burada. Evet, buyurun efendim.
Sayın Başkan, peki müdahale için yeteri kadar ekip var mı? Çevre illerden de geldiğini biliyoruz.
Herkes destek oluyor. Şu anda var. E, müdahale ekibimiz işte beş yüzün üzerindedir herhalde sayısal olarak. E, doğru bilgi vermek lazım. Net olmamakla beraber. Yani orman zaten gereğini yapıyor. Biz büyükşehir olarak ilçe belediyeleri, kurumlar hepsi el birliğiyle çalışıyoruz.
Tam bir seferberlik var anladığım kadarıyla. Umarız e, kısa süre içerisinde yangın kontrol altına alınır. E, çok teşekkür ederim e, Sayın Muhittin Böcek.
Çok sağ olun. İyi yayınlar diliyorum. Saygılar.
Geçmiş olsun bir kez daha Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek e, yayın konuğumuzdu. Dört ayrı noktada başlaması.